Merve kışkırtma.
Ben daha bitmedi. Ben daha... Ben de otuğa girdi şimdi.
Evet. Ne yapıyorum?
Ben uyandı.
It's var.
Ben uyandı yapamam.
Maç niye başlamadı?
Şimdi yapabilirim.
Merve buraya gelmesin. Şimdi kesinlikle su isteyeceğim.
Maçta dedi.
Evet.
Doğru geldi. Efendim. Ne? Tamam. Buradan suyu alma.
Okan Buruk'un oğlu gördün mü?
Yok. Orada al. Hiç olur olur deme. Ben hiç oldu zannediyorum. Sonra aldım.
Sessiz ol, tamam mı?
Evet. Biz de yapalım.
Şekeri tuzlu su.
Onu biraz karıştıralım o zaman.
Başımızda büyük.
Şimdi sessiz ol.
Onu biz çayı döküyoruz onu koyacağız.
Bir de şeker.
Onu biraz ses ver bak. Ben sonra yaptığımızda. Tamam mı? Onu biraz
Bunları saklayalım. Geri yerine koy.
Anne, soğan,
onu biraz kes.
Kaç.
Bıçak almışsın değil mi?
Karıştıracağız.
Hiç karıştırma.
Evet arkadaşlar.
Pardon.
Tuzla şekeri koyduk. Şimdi karıştıracağım.
Tablet döndü ya.
Bir de Adana yemeğe <laughs>
Ben koydum biraz. Yusuf, beni çeker misin?
Ya. Çekeceğim.
Sakın düşme tablete. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz Yusuf? Ablaya kışkırtma.
Ablaya kaşıma.
Ha. Tamam, getiriyorum.
Yapma hepsini be. Vallahi.
<laughs>
Savunmadan sekmesi gol ha.
Bitti mi?
Yok bitmedi daha.
Vallahi savunmadan sekmesi gol.
Çek beni tamam.
Çekiyorum.
Sen git ablanın yanına. Gitme ya da gitme.
Ha? Tamam ya. Nereye git dedim. Çekiyorum. Bitti mi?
Hayır.
Kapatıyorum.
Hayır kapatma. Kapatmadın değil mi? Ver.
Durma.
Heh. Şimdi karıştırıyoruz. Götüreceğiz.
Şimdi ben Merve'yi hediye olarak araba vereceğim.
Ve ver. Götürelim. Bismillah.
Şu ben.
Götürelim. Yusuf kaç. Götürüyoruz. <laughs>
Ben suyum geldi.
Merve.
Yine mi video izliyorsun? Bak şarjı biterse seni öldürürüm.
Bitmeyecek daha doksan dokuz.
Ben şarjı bitiyordu orada.
<laughs>
Sakın tuzlu deme.
Tuzlu mu şekerli?
Sana hediye olarak.
Çabuk şunu götür bana.
Hala sana hediye olarak. Bak.
Gum gum gum.
Bir dursana ya.
Ben hediye.
Evet arkadaşlar.
Eslem bak bu sefer uyuyacağım. Beni
Tamam.
Ben hediye.
uyandırırsın.
Evet arkadaşlar şimdi Merve uyuyor. Ne yapacağız biliyor musunuz? Merve'nin üstüne su dökeceğiz.
Yere dolan yok.
Bugün Galatasaray maçı varmış.
Yeter. Yatak ıslandı. Yatak ıslandı.
Bir boş ver. Yusuf ışığı aç.
Gel seni bir öpeyim canım benim.
<laughs> Yok. İstemez.
Dur bir sen.
Yok durmam ben.
Eslem bir dursana. Hepsini.
Arkadaşlar şimdi Merve üstüne gerçekten döktük. Yüzünden anlayabilirsiniz.
Arkadaşlar gelin yatağı göstereyim. Gelin, gelin.
Işığı aç.
Şu yatağın haline bakın arkadaşlar.
Evet.
Sırımsıklak. Alın bakın arkadaşlar. Bakın renk değişimi var.
Bakın. Evet, burası fazlasıyla koyu.
Ama nasıl döktün ya? Öldüreceğim seni.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Öldüreceğim.
Bakın. Merve dur. İnanmıyorlar.
Hayır.
<laughs> Bakın, inandırmak. <laughs>
Aa, şimdi, şimdi orayı siliyorsun.
İnandırmak. İnandırmak bu kadar kolay.
Burayı siliyorsun şimdi.
Ben küçüğüm abla, sen sil. Hmm. Merve dur bekle. Kız bana. Kız bir. Dur bekle, öyle dur. Yerinden oynama sakın.
Bir...
Videoda fotoğraf da çektim.
Sakın video çekiyorum deme.
Dun dun dun.
Rezil oldum. Dur dur ya. Başla.
Evet arkadaşlar.
Eslem bir daha bir şey yaparsan.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir de sarımsak koyacağım. Şimdi hemen şöyle yaslayalım. Merhaba. Bir sarımsak turşa buluyor, acıya bile. O yüzden turşu hayatta olmaz. Bir de sarımsak. Şimdi koskoca küçücük ziyan olacak son. Şu küçük yeter. Ay yoruldum. Kışkırtma yapmak bu kadar kolay değil. Biliyorsunuz. Şu an ben aşağıda oturuyorum ve Galatasaray'la Sivasspor'la maçı var. S V S V. Anladım Sivasspor olduğunu. Böyle şu an kabuğunu soyuyoruz. Kabuklu da verecek değiliz. Sonuçta. Şimdi. <laughs> Sarımsaktan nefret eden kişi sarımsak yiyor.
Sarımsak.
Ben şok geçiyorum. Sinirine yiyorsun değil mi?
Ben.
Evet arkadaşlar, kışkırtmamız bu kadardı.
Hayır.
Bay bay yap Merve.
Bunun intikamı kötü olacak.
Emin misin?
Kapat videoyu.